Değerli arkadaşlar. Elimde nokta makro simplex dedektör cihazıyla bulduğum bazı madeni parçalar var. Sizlere bunları göstermek istiyorum. Evet. Şurada özellikle at nalının altında taban kısmına takılanlar ve şurada çivileri var. Bir adet mermi çekirdeği buldum. Daha sonra bu tarz ve bir eskimiş bir bıçak, çiviler, civatalar, tel parçaları. Burada da yine mermi kovan parçaları burada buldum. Böyle ufak tefek şeyler bulmak hoşuma gidiyor. Yine her zamanki gibi bulduklarımı bu şekilde sizlere göstereceğim. Cihaz gayet güzel. Tüm metal modunda çalıştırıyorum. Hem tarlayı temizlemiş oluyorum, metallerden arındırıyorum. Hem de bu şekilde bulduklarımı sizlere göstermiş oluyorum. Evet. Şunları da daha önce size göstermiştim bulduklarım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.